A S A Teknoloji'nin sevgili takipçileri, hepinize merhaba. Umarım iyisinizdir. Şu anda elimde bir karaoke mikrofon var arkadaşlar. Bu gerçek karaoke mikrofon. Karaoke tuşu var. Yani şarkıdaki sesi arkaya alıyor. Şimdi bunu açacağım. Bir telefona bağlayacağım. Hatta şarkı söyleyeceğim. Bakalım sesimi beğenecek misiniz? Bir de öbürü de var. Öbürünün farkını da göstereceğim. Ya bu V S sekiz yüz elli sekiz piyasada altmış beş liraya, yüz liraya falan, altmış beş yetmiş yani kim ne tutarsa satıyor artık. O fiyatlara satılan da var. Onun da farkını göstereceğim. Şimdi bunun kutusunu açalım. Bir telefona bağlayalım ve özelliklerinden de bahsedeyim. Sonra şarkı söyleyeceğim. Bakalım sesi güzel mi, iyi çalışıyor mu? Hep birlikte bakalım. Lütfen beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar ürün bu. Şimdi şunu kutusundan bir çıkaralım hemen. Ondan sonra da bir telefona bağlayacağım. Bir tane mikrofon var. Bir tane mikro şarj kablosu çıkıyor. Evet. Ürün bu şekilde. Bir tane şöyle A U X girişi var. U S B girişi var. Hafıza kartı takabiliyorsunuz. İşte kayıt tuşu var buraya. Hafıza kartı takarsanız eğer ayrı kaydediyor. Bilginiz olsun. Ee, oynatma, duraklatma, ses açma ileri, ses kısma geri, karaoke tuşu bu. Sözü atacak, silecek. Açma kapama. Ee, bu büyük ihtimalle eko şeyi. Bunlara bakacağız şimdi. Bir açalım şöyle önce.
The Bluetooth device is ready. The Bluetooth device is connected successfully.
Kapattım. Şimdi heh, bunu şeyde göstereceğim.
The Bluetooth, the Bluetooth device is connected successfully.
Şuna basacaksınız. S. S. Evet. S. Evet, gördünüz. Şu remix yani eko tuşu. Bu eko veriyor. Şurada mikrofonun sesini az açıyor veya kısıyor. Şimdi hem hoparlör hem mikrofon ya bu. Ona beraber bakacağız zaten. Şu dediğim gibi buna basıyorsunuz. Hafıza kartı takıp veya flash bellek takıp harici bir kayıt alabiliyorsunuz. Güzel ya. Ele avuca güzel geliyor yani. Bir tane de şöyle bir, bu da piyasada satılan işte ucuz olanlar bunlar. Bunda şey tuşu yok. E, karaoke tuşu yok. Bunu aldığınız zaman ele ama hafif olduğunu anlıyorsunuz açık söylemek gerekirse. Bunda karaoke tuşu yok dediğim gibi. Yani güzel. Bunu şimdi geçelim e, mikrofonun karaoke'sini kullanmaya ve bir de şarkı söyleyeceğim sizin için. Bakalım beğenecek misiniz? Hadi geçelim şimdi hemen. Şimdi Rubato ile Mehmet Erdem'in bir program yapmışlardı Kral Müzik kanalında. Onların bir e, düeti var. Bu canlı yayın olduğu için bunu açtım aslında. Diğerlerinin çünkü karaoke'leri var. Bunda karaoke nasıl çalışıyor onu göstermek için. Şimdi bu açık arkadaşlar. Bunu bir çalalım. Ses buradan gelecek. Gönül şarkısı. Şimdi ses buradan geliyor. Şurada bir tuş var. Karaoke tuşu. Buna bastığımız zaman solistin sesini arkaya atacak. Hep beraber göreceğiz bunu.
Şimdi başlıyor. Mehmet Erdem giriyor bak.
Bunca yıl herkesten kaçtın, en sonunda bul.
Şimdi basıyorum tuşa. Bak Mehmet Erdem'in sesi gitti.
Ansızın içini açtın
Yapma dedim, yaptın gönül.
gönül. Göz
Gözleri senden uzaktı, fark edilmez bir tuzaktı.
fark edilmez bir tuzak.
Sanı bak sadece müzik var. Mehmet Erdem'in sesi çok az geliyor. Yani bunda şarkı kaydedebiliriz. Şimdi söyleyeceğim. <laughs> Çalabilirsin.
Evet. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, şöyle yapalım. Vallahi şeyi yaptım. Yani e, göstermek için söylemek zorunda kaldım. İnşallah beğenmişsinizdir. Bu cihazı ben sevdim. Ee, neden? Çünkü normalde Gönül şarkısı biliyorsunuz Fikret Kızılok'ta daha böyle sakin. Bunca yıl herkesten kaçtın en son falan diye böyle bir e, daha sakin bir şey var. Ama e, Rubato grubu nasıl çalmış bunu? Daha farklı çalmış. Ben mesela bunu daha çok sevdim açık söylemek gerekirse. Bunu söylemek istedim. Bunun e, karaoke'sini de bulamıyorsunuz. Mesela normal Fikret Kızılok'un Gönüllü'nün karaoke'si vardır YouTube'da. Sessiz, sözsüz hali vardır. Ama bunun yok. Bu tuşla şu anda ben e, atmış oldum sesini arkaya. Mehmet Erdem'in ve Rubato'nun solisti Özer'in. Umarım telif yemem bundan dolayı. E, sesimi beğendiyseniz ne ala, beğenmediysem, sizi rahatsız ettiysem lütfen e, affola. Lütfen beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlara fikirlerinizi bekliyorum. Görüşürüz.